Günaydın. Günaydın anneciğim. Acıktın mı sen? Mama yapayım mı sana? Kahvaltı yapalım mı birlikte? Hadi o zaman. Kahvaltı yapalım. Neyle oynuyorsun sen anneciğim? Oyuncak bulmaca mı? Ha? Gel. Oyuncak mı? Evet, sen çakmakla oynamayı çok seviyorsun. Aslında o bir oyuncak değil Mila. Böreklik peynir ekledim. Yumurtanın sarısını, kuru üzüm çekilmişim ve ceviz ekledim buraya. Burası da muz, yulaf ve bebe bisküvisi ekledim. Gel bakalım. Gel. Yok yok yok. Tamam tamam tamam. Bitti. Gel bakalım. Mama. Mama.
Aa, ne yaptım? Muzlu. Aa, çakma. Niye çarptın anlamadım ya. Aç ağzını. Aa, kameraya bakacağım diye. İstiyor musun daha? Tamam. Doydun mu? Allah. Allah. <laughs> Allah. <laughs> Allah. Aşkım. Anne. Tamam gel. Tamam çıkarttım. Tamam. Hadi sana kitap okuyalım. Okuyalım mı? Gel. Dur gel bekle ben seni. Ha. At. Okuyayım mı sana anneciğim? Gel hadi gel. Gel Milan. Gel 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 hadi kitap okuyacağız gel. Gel Milan. Hadi gel. Gel anneciğim. Dıgıdık at gerçekten de hızlı koşardı. Kuşların dışında hiçbir hayvan onu geçemezdi. Görelim o zaman. Sahibi dıgıdık atı serbest bırakmış. Görüyor musun? Dıgıdık at evinden çok uzaklarda ot otladı, su içti, yattı. Ata yaklaştı. En tatlı sesiyle "Uuu, yarışmayı sevdiğinizi duydum. Benimle yarışır mısınız?" dedi. O an Dıgıdık at çok mutlu oldu. "Yarışırım tabii" dedi. "O zaman şu karlı tepeye doğru koşalım. Ne dersin?" diye sordu. Kurt onun yanıtını beklemeden karlı tepeye doğru koşmaya başladı. Dıgıdık at durur mu? Durmaz. Dıgıdık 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 at. Dıgıdık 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 at. Dıgıdık at. Ayten teyzemiş Milanisko'yu özlemiş. Şimdi Ayten teyzeye gidiyorum. Ama ne oldu biliyor musunuz? Sütyen giymeyi unutmuşum. <laughs> Milan ağlıyordu hazırlanırken. Ve bakın eşofmanla falan çıktım yani. Asla kendime ayıracak vaktim yoktu. Ama sütyeni nasıl unuttum inanın bilmiyorum. İç çamaşırsızım şu an. Oradan gömlek falan isteyeceğim böyle bol bol. Zaten Sedat'ın gelmesine de 2 saat var.
Çok kalmayacağım orada da. <laughs> Ama anahtarımı da evde unuttum. Bu çocuklar var ya, öyle bir panik yapıyor ki bizi. Değil mi Milan? Ah, hayat sana güzel gerçekten. Gerçekten şuraya şu keyfe bir bakın. Şimdi geldim.
Zamandır bu kişiyle birlikte. Önceden de görmüştüm bunu.
O zaman geri barıştı. Adam kovmuştu.
Ne olabilir?
Sen onu salak mı sandın? Sinirlendi. Aa, niye meyve suyunu verdin? Kaldı burada. Milan'ı uyuttum ve evde bıraktım babasına. Şimdi arkadaşımın kızı hastaneye kaldırılmış. Onun yanına gidiyoruz. Gül ve Gül'ün teyzesiyle birlikte. Böyleyim şu anda. Lokum, lokum. Çok lokum. Ne? Çok lokum değil mi bu ya? Sen lokum musun ya? Sen benim lokumum musun? Hadi gel, mama yiyeceğiz şimdi. Otur bakalım. Domates çorbası yapmıştım. İçine birazcık da ekmek doğrayacağım. Şöyle çok küçük ekmek atıyorum içine.
Die neue Tempur Pro, unsere anpassungsfähigste Matratze aller Zeiten, entstanden aus NASA-Technologie.
Ah kaşığı.
Ultraempfindliche Zellen im Inneren entlasten.
Birazcık da şöyle buğday ekleyeceğim. Bebek buğdayı. Mama Maria, Mama Maria. Tamam, tamam, tamam.
Ihr nutzt die Bahn so stark wie noch nie. Gerade deshalb muss die Bahn Unser Schienennetz kommt an seine Grenzen.
İlk kez çorba veriyorum bu arada.
Daher gibt es Verspätungen und vollere Züge.
Gel bakalım.
Klar, das ärgert euch.
Oh.
Wir ärgern uns auch.
Güzel mi? Na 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 na.
Deshalb modernisieren und bauen wir wie noch nie.
Beğenmedin mi? Yok, güzel.
Neue Gleise und Bahnhöfe.
Al bakalım.
Warum sollte ich die nehmen, wenn man sie im Laden kaufen kann? Oh, das ist eine gute Frage. 20. Pro Glas für alle. Alle?
Hadi bir tane, bir tane, bir tane.
Schmeckt denn nicht schon?
Nein, schmeckt. Vielleicht satt.
Verkaufen oder versetzen? Der nimmt nur Platz weg.
Bitti mi? Anlaştık mı? Hadi gel, anlaştık.
Milan'a çorba içirdim. Dünden misafirim geldiği için tepsi kebabı yapmıştım. 2 tepsi. Tepsi kebabım vardı. Bir de salata vardı yanında. Tabii Milan'a yedirirken ben de çok acıktığım için biraz biraz tırtıkladım. Şöyle Milan'ın çorbası da kaldı birazcık. Onu ben devam edeceğim. Ve salatayla tepsi kebabı yiyorum.
Ja, evet, das ist deine erste Tasche, Baby.
Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs>
Ha? Ne yapıyorsun sen burada, ne işin var? Bakar mısınız nereye geldi? Bakın. Ev böyle yani şu an. Ve Milan nerede? Gel. <laughs> Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben birazdan Milan'ı dışarı çıkartacağım. O yüzden şöyle bir şey giyindim. Normalde bu benim pek tarzım değil. Ve pek böyle giyinmem. Ama durun, nasıl göstereceğim size? Şurada göstereyim. Dur. Heh. Şimdi ben şöyle giyindim, tamam mı? Böyle üstüm de bol. Of, görünmüyor ya. Sinirlendim. Heh, şurada. Şöyle üstüm ve altım bol. Tamam mı? Böyle bosbol bir şey. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Sedat'a dedim ki ben bunu ilk birisi bana hediye göndermişti bunu. Bir şey reklam yapayım diye. Neyse bunu giydim. Sedat demişti ki pijamayla mı çıkıyorsun dışarıya ilk giydiğimde. Neyse sonra hiç giymedim. Ondan sonra hatta etiketi falan üstünde duruyor. Ondan sonra şimdi giydim ve şöyle bir bakıyorum, hani beğendim kendimi, tamam mı? <laughs> Sedat'a dedim ki <laughs> nasıl görünüyor sence? O kadar da kötü değil değil mi dedim. O dedi ki yok ya dedi, o kadar da kötü değil. Sadece birazcık çingeneye benziyorsun ama olsun dedi. Ha dedim, ne diyorsun sen? O kadar kötü değil ama biraz çingene gibisin diyor bana. Bilmiyorum, sizce nasıl? Şöyle ya. Birlikte biraz yürüyüşe çıkacağım. Çünkü Milan sürekli böyle bir bağırış çağırış halleri içerisinde ve mutsuz olduğunu düşünüyorum. O yüzden onu ormana götüreceğim. Biraz toprağa bastırırım. Sonra parka gitmeyi düşünüyorum. Değil mi Milan? Cips yedi şimdi, ağza bakın. Ha? Hadi bay bay yap teyzelere. Teyzeler bay bay. Şimdi ormana geldik. Biz ormanın içinde park varmış. Bilmiyordum ben. Ve burası kalabalık. Ve Milan çocukları görür görmez yine gülmeye başladı. İkinci çocuğu yaptıracak bu çocuk bana gerçekten arkadaşlar. <laughs> Kendime hakim olamayacağım. Şimdi onunla birlikte şurada birazcık oynayalım. İnsan içine karışalım istiyorum. Hadi gel birlikte kayalım. Buradan sığabilir miyim ben acaba? Aha sığdım valla. Gel gel. Gel gel gel. Bakalım gel.
Hoppa. Bakalım, şimdi buradan sığacağız. Oturalım. Birlikte kayacağız şimdi biz Milan'la. Ha Milan? 1, 2, 3. Gerçekten çok şey anladık. Küçücük. Hiç de eğlenceli değildi. 1, 2, 3. Ay. Hoppala. Gel bakalım. Yok, unuttun mu sen kumlarla oynamayı? Aa, bak herkes oynuyor kumlarla Milan. La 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 la. Ay. Ay. Milan. Aferin sana. Ve Milan uykuya dalar. Ben de eve geldim şimdi. Bizim asansör giriş katta olmadığı için kilerden girmek zorundayız. Bu yüzden kilerden asansöre bineceğim. Biz Milan'la duş aldık şimdi. Milan'ın babası giydirdi ama bu kucak istiyor. Ben üstümü giyinemedim. Milan, ben üstümü giyinemedim ama. Ha? Ne yapacağız? Uyandı da dedim uyku getirir, duş alalım. Bir de parka gittik. Şimdi onu emzireyim. Sonra uyku vakti. Sen benim oğlumsun. Sen benim oğlumsun. Sen benim. Benim oğlum bu. Benim oğlum bu çocuk. Kukuk. Kukuk. Günaydın. Dün videoyu kapatmayı unuttum. Şimdi kapanışı yapalım. Gel Milan. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.